Merhabalar, Future AI Summit 2025'in ilk gününde Bahçeşehir Üniversitesi'nde yanımda çok değerli bir konuğum var. Konuşmacı kimliğiyle yine B2B stratejik pazarlama ve satış danışmanlığı ile Sayın Sezin Mızraklı Avalin yanımda. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Boğaz'a Nazır kampüsümüzde Future AI Summit'in ikincisini yapıyoruz. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Sizleri de aramızda gördüğümüz için çok çok mutluyuz efendim.
Ben tebrik ediyorum emeği geçen herkesi ve Bahçeşehir Üniversitesi'ne de destekleri için. Hani Future AI Summit'te gerçekten benim ilk senem. Beklemediğim bir kalabalık var. Salonlar dolu, içerikler de dolu. Ellerine sağlık emeği geçen herkesin.
Teşekkür ederiz, sağ olun efendim. Sizlere 3 tane sorum var. Sırasıyla onları sormak isterim. İlki Future AI Summit'in tabii ki B2B pazarlama ve satış stratejileri açısından nasıl bir yol haritası sunduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi alayım mı bunu? Tamam. Şimdi B2B pazarlama ve satış aslında satışın bir ana dallarından bir tanesi, alt dallarından bir tanesi. Özellikle yüz yüze yapılmasının tercih edildiği gözükülen, yani özellikle satış tarafında B2B'de karar vericilere ulaşırken ve hani o kişileri birazcık böyle dikkatini çekmeye çalışırken kişisel ilişkilerinizi aslında kullanıyorsunuz. Satışın ve pazarlamanın temeli de doğru müşteriye, doğru karar vericiye ulaşabilmekle başlıyor. Yapay zeka ve aslında burada dinlediğimiz tüm içerik bizim karar vericilere ulaşmamız noktasında biraz daha hız kazanmamıza, biraz daha verimimizi artırmamızı sağlıyor. Dolayısıyla burada öğrendiğimiz içeriklerle birazcık hani hızımızı arttırıp başarımızı, verimimizi arttırabileceğimizi düşünüyorum. Pazarlamayı da benim panelistin olduğum oturumda da konuştuk. Hani pazarlamada yapay zeka aslında artık hani olmazsa olmaz bir durumda. Her ne kadar insan dokunuşu hala gerekiyor olsa da geldiğimiz noktada yapay zeka tool'larını kullanmak, işte analizleri bu şekilde yapmak, yazıları, blogları, işte görsel veya video çekimlerimizde ya da işte portallarımıza koyduğumuz görselleri, tasarımları yapay zeka desteğiyle yapmanın faydalı olduğunu düşünüyoruz. Ve biz de yakından takip ediyoruz bu teknolojiyi.
Süper, çok sevindim bunu duyduğuma. İkinci sorumu da ileteyim sizlere. Yapay zeka destekli satış süreçlerinin müşteriyle etkileşimini nasıl değiştirdiğini düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, aslında biraz önce bahsettim. Satış için önemli olan doğru müşteriye doğru ulaşmak, doğru zamanda ulaşmak ve aslında bu müşteriye doğru bir savla ulaşmak.
Yapay zeka bize bu konuda çok ciddi destek oluyor. Çünkü bir e-mail, çoğumuza LinkedIn'den alakalı alakasız e-mailler geliyordur. Özellikle e-mailler daha doğrusu geliyordur. Ve bunların birçoğunun çöpe gittiğini düşünüyorum. Ben hani verdiğim eğitimlerde de, verdiğim danışmanlıklarda da aslında bu hazırlık sürecinin çok önemli olduğunu, bu hazırlık sürecini hızlandırabilmek için de yapay zeka tool'larının kullanılması gerektiğini savunanlardanım. Çünkü bir müşteriye birden fazla tedarikçi diyeceğim ya da partner ulaşmaya çalışıyor ve onun da belli bir 24 saati var gün içerisinde. Dolayısıyla onun dikkatini çekmeye başarabilmek adına satışta yapay zeka aslında şu işe yarıyor. Nerelerde konuşmuş, hangi başlıklar onun için önemli, stratejik olarak şirketin stratejileri, öncelikleri ne? Hani bunların hepsini araştırarak bir toplantıya girmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bu aslında ciddi bir zaman alıyor. Yapay zeka ile bizim yapmaya çalıştığımız, yaptırmaya çalıştığımız bu zamanı bir miktar azaltmak ve verimliliğini arttırmak satış ekiplerinin. Dolayısıyla hani B2B'de de bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. B2C'de de elbette önemli. Ama B2B'de kişisel satış, kişisel pazarlama, account based diyoruz buna. Marketing yapıldığı için yapay zekanın mutlaka hızı artırmakta kullanılması gerektiğini düşünüyorum.
Muhteşem, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Son sorumla devam ediyorum o halde. Danışmanlık verdiğiniz markalarda özellikle AI adaptasyonu ile alakalı bu süreçte karşılaşılan en büyük güçlük nedir?
Teknoloji çöplüğü diyeyim ben. Herkes bir yapay zekalı bir şey yapmaya çalışıyor. Maalesef bazen amacından sapıyor. Yapay zeka bir araç, bu teknoloji bir araç. Yani dolayısıyla bizim önce ihtiyaçtan yola çıkmamız gerekiyor. Bunu bazen kaçırıyor şirketler. İhtiyaç her neyse yapay zeka veya diğer teknolojilerin sunacağı kolaylığın bu ihtiyacı çözmeye uygun olması gerekiyor. Yoksa siz bir şeyi geliştiriyorsunuz, ona bir yatırım yapıyorsunuz, ona bir zaman harcıyorsunuz, ondan sonra da çöpe atıyorsunuz. Çünkü aslında ihtiyacınızı karşılamıyor. Benim hani gördüğüm en büyük zorluk doğru teknolojiyi, doğru çözümü seçebilmek. Bu noktada da aslında ihtiyaçtan yola çıkılarak arayışta bulunursa veya doğru danışmanlarla arayış içerisinde ilerlenirse daha hızlı yönlenebildiklerini müşterilerimin ben görüyorum. Amerika'yı yeniden keşfetmemiş oluyorlar. En büyük zorluk bence bu.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler ve katılımlarınız için. Bahçeşehir Üniversitesi Future AI Summit 2025'in ilk gününde Sezin Mızraklı Avalin bizlerleydi. Değerli görüşleri için kendisine teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.